Kabinenin açıklanmasından sonra sıra bürokrasideki değişime geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yakın çalışma arkadaşlarından olan İbrahim Kalın MİT Başkanlığı'na getirildi. Kara Kuvvetleri Komutanı Musa Avsever ise Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna oturdu.
Stratejik, tarihi, kritik bir süreçten geçiyoruz.
Senelerdir Cumhurbaşkanı'nın yanında sağ koluydu. İstihbaratın başına getirildi. Hakan Fidan'dan boşalan MİT Başkanlığı koltuğuna İbrahim Kalın oturdu.
Kendi bölgesinde barış ve istikrarı kurarak
Fidan Dışişleri Bakanı olarak ilk paylaşımında köklü geleneğe sahip hariciye teşkilatımızla milli dış politika vizyonumuzu daha da geliştireceğiz yazarken koltuğu bugün yeni sahibine devretti. MİT Başkanlığı'na atanması öncesi sosyal medyadaki profil fotoğrafında dikkat çeken bir değişiklik yapan İbrahim Kalınsa güzel ülkem için durmak yok yola devam mesajını paylaştı.
Milli Savunma Bakanlığı gibi önemli bir görevi.
Yaşar Güler'den boşalan Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna da Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever getirildi. Her iki görevi şimdilik birlikte yürütecek olan Avsever 15 Temmuz'da 2. Kolordu Komutanı iken milletimizi koruyacağız, ajanlara izin vermeyecek, hepsini temizleyeceğiz sözleriyle gündem olmuştu.
Milletimizin birlik beraberliğine darbe vurmasına fırsat vermeyeceğiz.
Savunma Sanayi Başkanlığı'na da yeni bir isim atandı. İsmail Demir'in yerine Profesör Doktor Haluk Görgün getirildi. Görgün Aselsan Genel Müdürüydü.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı olarak kabineye girdi. Yerine İstanbul Valisi olarak Davut Gül görevlendirildi. Gül de Gaziantep Valisiydi.
Kolay hizmet vermek, kaliteli hizmet vermek.
Ve ekonomi kadrosundaki değişim, Hazine ve Maliye Bakanlığı koltuğuna oturan Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası Başkanlığı'na müthiş Türk kızı olarak bilinen Hafize Gaye Erkan'ı getireceği konuşuluyor kulislerde. Amerika'da finans sektöründe üst düzey yönetici olarak çalışan Erkan'ın ABD'deki bankacılık kriziyle ilgili önemli çalışmaları bulunuyor. Şimşek'le Erkan arasında ilk görüşme dün gerçekleşti. Sıradaki kritik atama o mu? Sorunun yanıtı merak ediliyor şimdi.